Evet, arkamda gördüğünüz isim Bülent Arınç ve elbette <laughs> İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Şimdi Bülent Arınç öznesinde bir haberimiz var, ekrana getireceğimiz. Genelde AKP'yi yeriyormuş gibi yaptığı açıklamalarla son dönemde gündeme geliyor Bülent Arınç, AKP'nin kurucularından. Bir dönem Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'ndaydı. Ama işte muş gibi yaptığı çıkışlar var ki hemen arkasından da tekrar bir manevra yaparak AKP'nin ve Erdoğan'ın ne kadar yanında olduğunu ifade ettiği açıklamalarıyla beraber yapılan çıkışlar. Bu kez bunu tercih etmedi, direkt Erdoğan'ın yanında oldu Bülent Arınç. Fakat yaptığı açıklamalardan ziyade isim vermeden Erdoğan'la olan ilişkisini Süleyman Soylu'ya atıfta bulunarak değerlendirmesi çok dikkat çekici.
Öksürmenin zamanıdır, bağırmanın zamanıdır, kral çıplak demenin zamanıdır.
Gezi eylemlerinden faiz tartışmasına, OHAL döneminde kamudan işten çıkarmalardan çözüm sürecine kadar Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birçok konuda görüş ayrılığı yaşadı AKP'nin kurucu isimlerinden eski Meclis Başkanı Bülent Arınç.
Niye buraya gelemesin bazı insanlar? Paranoya var. Orada olursam eyvah ben mahvoldum, bittim.
Deutsche Welle Türkçe'den Can Bursalı'ya konuk olan Arınç'a AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'la aranızdaki buzlar eridi mi diye soruldu. Arınç'ın yanıt verirken isim vermeden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yaptığı gönderme dikkat çekti.
Bizim dava arkadaşlığımızı başkalarının mafya liderleriyle veya suç örgütü liderleriyle bir aradaki fotoğraflarına bakarak değerlendirmeyin.
Arınç, biz birbirimizi her zaman bağışlayabiliriz dediği partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez aday olabileceğini söyledi. Destek çıktı.
Adaylığı konusunda ben sorun görmüyorum. Muhalefet bu dağınıklıkla giderse Cumhurbaşkanlığı seçiminden netice alamaz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ben Sayın Erdoğan'ın seçimi kazanmaya çok yakın olduğunu görüyorum ama çok zor bir seçim olduğunu söylemeliyim.
Arınç, İmamoğlu'na verilen ceza ile ilgili de konuştu. Siyasilerin adi suçlar dışında konuşmalarından, düşüncelerinden dolayı yargılanmalarına tamamen karşıyım. Ekrem İmamoğlu bizim rakibimizdir, düşmanımız değil dedi.
Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın Erzurum ziyareti